Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ultimate Team paket açılımına hoş geldiniz. Bugün sizler için tamı tamına 30 tane paket biriktirdim. Şöyle görüyorsunuz. Bunların hepsi sizin için. Hepsi. Şimdi bunları açacağız. Öncelikle şu bronz çöpünü bir açayım. Şu bronz çöpünü bir açayım abi. Harry Kane, Harry Kane. Harry Kane. Bunu direkt geçelim. Bunu direkt geçelim abi. Bunlar ne kanka? Bellingham. Bellingham sarar. Şunu açalım bir. Şunu açalım. Kim? Kim o? Kante, Kante. Kante geldi. Oha. Abi Fofana ne, dalga mı geçiyorsun ya? Mbappe diyoruz. Gelen şey bu ne ya? Kim ya? Kimsin sen kardeşim? Yürü git. Kopyam varmış zaten. Velet. Kafasına vuracağım. Bunu da açıyorum bak. Bunu. Bak bundan beklentim var. Avusturya. Kaleci. Arsenal. Hı? Ya arkadaşım bak sinirleniyorum. Ulan doğru düzgün bir şey verseydin ya. Ben de Emiliano Martinez al. İyi bari bundan para veriyorsun. Satayım bari hepsini. Yürüyün lan buradan. Gidin. Yürüyün. Gidin. Velet herif. No. Çık çık. Hı? Çık lan. Bu ne lan? Oğlum ne oluyor? Bu ne, beleş para verdi lan. İyi, nerede beleş, oraya yerleş. Artık yüklenecek misin? Orada bakayım kayda. Tamam. 2 dakika olmuş, hemen hızlı yapalım. Süre çok olmasın. İspanya. Sol bek. Kim o? Ya bu ne abi? Valencia ne ya? Ya bu ne ya? Gay geldi. Gay adamın adı Gay. Allah gay midir nedir? Mega'yı şimdi açmıyorum. Şu kötüleri bir dandikleri geçelim. Ben direkt geçeceğim bir. Kim İngiltere? Soluna. Sterling, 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 Sterling.
Ben bunu ne yapayım? Ben de var zaten Sterling ya. Ne oluyor lan? Bu ne? Abi bende Sterling var ki zaten ya. Ama güzel güzel. Güzel. İdare eder. Şu çöplerin bitmesi uzun sürecek. İtalya. Stoper. Inter. Kim? Kim lan? Kim lan? Ya arkadaşım geç geç. Geç mal mal şeyler. Bu ne lan? Bunu bok bok şeyler dermiş lan. <clears throat> Arkadaşlar. Aslında dandiklerden değil de yani neyse açayım ya. Açayım ne gelirse Allah ne verdiyse. Bu ne lan? Lan bu bayrak ne? Ya arkadaşım. Kafayı dellendirecek bana ya. Zapata ne ya? Lan Al-Musrati gelmiş de bende var zaten. Musrati var bende var var. Arkadaşlar sizler için çok fazla paket biriktirdim. Benim değerimi bilin. Benim değerimi bilin. Kim lan? Real Sociedad diyor. Ya bak. Kafana vuracağım oyun. Ronaldo ver bana diyorum. Ronaldo ver. Ronaldo istiyorum ben. Cristiano Ronaldo. Anlıyor musun? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bayağı bir boş yaptım. Ama bak düzgün oyuncu vermiyor. Sırbistan. Ha, Dušan Tadić. Al Dušan Tadić ver. Ama ben Dušan Tadić'i ne yapayım? Bu ne? Dušan Tadić verseydi daha iyiydi. Bu ne ya? Varmış zaten bende. At gitsin şu malı at. Yürüsün gitsin. Velet midir nedir? Arkadaşlar sinirleniyorum ya. Gerçekten. Bu ne abi ya? Bu ne bok? Delirliyorum bu ne? Böyle bir takım mı var lan? Lan bu ne? Allah'ım bu ne? 91. Oha! Lan ben ne biçim ne paket açtım ben? Artı 80'lik paket açtım. Oha! Hiç beklemiyordum lan. Lan boktan bir şey zannettim. Bu ne? 91'lik adam geldi. Ben bundan açtım. 80 artılıktan açtım. Yuh. Oha lan. İlkay Gündoğan. İlkay! İlkay! İlkay!
Arkadaşlar ne oluyor lan? Oha İlkay. Kral. Darwin Nunez de gelmiş. Havertz. Oğlum. Ne oluyor lan bu videoda? Coştuk bu videoda. Bir Ronaldo bekliyorum bak. Bir Ronaldo bekliyorum. Ronaldo ver bana bak. Bu kim ya? Santrafor verme ya. Aa, Dortmund'muştu keşke geçmişi. Kim? Haller. Bana bir haller oluyor bak. Şu an bana bir haller oluyor. Çok sinirli. Dün o kadar 91'lik şey verdim. Bari dün bir tanıdığım bir şey verdim. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Yürüsün gitsin ya. Yani vallahi. Şunu açayım. Artık ya. Bıktım ya. Ya Messi kanka. Messi kanka Messi. Messi kanka. Messi. Messi'ye gel ya. Messi'ye gel. Çok iyi bir Messi ya. Oğlum dur lan, yanlışlıkla iyi bir şey açtım lan. Yani bayağı iyi bir şeymiş. Bayağı bir. <clears throat> Bıktım ya. Habire baskın yiyorum zaten. Bıktım artık. Daha demin baskın yedim. Her gün baskın yiyorum. Bıktım ya. Yani adam da gelmiyor doğru düzgün. Bu kim abi? Lan! Ah ya. 8 dakika olmuş kayıtta. <clears throat> Video bir tık uzun olacak gibime geliyor. Ya yeter yeter bak. Neyse arkadaşlar sizin için Orhan geldi abi. Bıktım artık Orhan, benim peşimi bırak. 80 kere çıktın yani. 80 kere. Daha ne kadar 13 paketimiz kalmış arkadaşlar. 13 paketimiz kalmış. Açtım. Neymar, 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 Neymar.
Abi Neymar sanıyoruz çıkana bak. Neymar sanıyoruz çıkana bak. Lan Mertens. Bu ne lan? <laughs> Tipe bak ya. Bende var zaten Mertens aga. Hem de bende şeyi var. Böyle yüksek. 87 reytingli var ama kiralık. İtalya sağ kanat. Ya Torino FC'ne koyacağım senin ya. Torino FC'ne koyacağım. Politano ne? Abi düzgün bir şey ver artık. Gelen karıya bak. Bende varmış zaten. Tanımıyorum etmiyorum. Gelen karıya bak. Karıları niye ekledilerse bu oyunda. Artık bıktım, artık bıktım. Arkadaşlar bu videoyu siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Saat 7'de yaklaşık 2 saat sonra da Türkiye'nin maçı var. İnşallah kazanırız. Kazanamazsak döverim. Gürcistan ilk defa katılıyor şu turnuvaya, Euro'ya. Yani yenemezsek döverim. Fena döverim. Fena. Kim? Real Sociedad. Ya yeter artık sokacağım. Şu karıyı satma. Ya. Ya Allah yanlışlıkla sattı. Para da gelmiyor. Neyse ya. Bir işime yaramaz. Abi hadi artık yüksek paketlere geçtik. Güzel bir şeyler ver. Bayern Münih. Kim bu? Ya Gnabry var bende. Var bende Gnabry. Lan bende Gnabry var. He, kiralıksa ama. Şimdi hatırladım. Bir de kırmızı kart yemiştim al. Bunu da hala. Oyunun ilk başında vermişti bana. Kiralıkmış demek ki. İngiltere. Kaleci. Ya abi. Newcastle ne ya? Ya yok bende Emiliano Martinez var ya. Yürü git. Yürü git. Kafana vuracağım. Arkadaşlar. Videonun sonunda size kadromu göstereceğim. Yani gerçekten mükemmel bir kadrom var. Hayatınızda bu kadar güzel bir şey göremezsiniz. Eğer görersiniz. Lan daha demin geldin. İt herif. İt herif daha demin geldin. Ya Gnabry. Şuna kayacağım. Oo bak güzel paketlere geldik. Şunu açayım. Bak bu paketler çok iyi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Ya Everton ne ya? Ronaldo'yu ver artık. Ronaldo'yu ver ya. Ronaldo'yu istiyorum. Ya böyle bir takla yok. Ya abi o kadar santraforu bile veriyorsun ya. Bak bu taklayı ben bir ara daha yemiştim. Aa niye hepsini kabul ettim? Keşke satsaydım. Ya Allah kahretsin ya. Şu megayı açalım mı? Açtım hadi lan. Hadi açtım lan sizin için. Açtım lan. Bu ne? Açmasaydım. Bu kim? Arkadaşlar küfür ettiriyor. Bu bana küfür ettiriyor. Ya ben niye satmadım? He, satılmamış. Bu ne? O neydi lan? Oğlum o neydi lan? Bir şey geldi. O neydi? He? Oha! Lan! Oha! Onu en son açacağım, dur. Şunu açayım. Şunu açayım. Messi. Messi. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim bak. Di Maria veriyor. Ya Messi sandım ya. Şu abicim kaçıncı kere taklaya getirdin beni ya. Şunu sat abi. Bunu taşı. Di Maria'yı satmayalım. Bunların hepsini sat. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü. Bari para kazandım. Maria'yı satmayalım. Şunu açayım. Bu ne lan? Bu ne lan? Joao Mario geldi. Casemiro iyi, iyi. Fena değil, fena değil ama kullanmam herhalde. Evet, son 3 paket arkadaşlar. Bunu açacağım. Euro ülkeleri hadi. Hadi. Hadi İspanya. Sağ kanat. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Hadi. Marco Asensio bana 100. kere çıktım bana. 100. çıkışın bu 100. Hadi abi. Tots veya Tots Plus hadi. Hadi. Hepsi mi? Ya bu ne ya? Ya bu ne? Bu takım ne ya? Tanımıyorum ya. Ya yürü git artık. Tots Plus geliyor. Gelen karıya bak, Allah kahretsin bu oyunu ya. Yeter artık, gidiyorum ben ya. Gidiyorum ya. <laughs> Ya gidiyorum ya. Gidiyorum ya. Ya var benim stoperim Christensen var 93'lük ya. Ya açın da bir bokum gelmeyecek. Bu ne? Ben de bir şey gelecek sandım.
De Jong gelmiş la. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Şunu kuşan. Şunu da kuşan. Aa hayır kuşan. De Jong'u satayım mı? Neyse kalsın. Git git kal. Kal. Sat. Evet arkadaşlar. Yani bu kadar rezil bir oyuncu açılımı görmedim. Yani hayatımda gördüğüm en rezil ama en rezil oyuncu açılışıydı. Gerçekten size bu kadar rezil bir oyuncu açılışı gösterdiğim için çok üzgünüm. Gerçekten. Kadromu göstereyim. Arkadaşlar bu benim kadrom değil. Ben bunu görev için yapmıştım hemen size. Bunları düzelteyim. Şunları kulübüme göndereyim hemen. Yürüyün gidin lan. Şerefsizler. Yürü git lan. Sen de git. Yürü. Defol. Defol abi defol. Defol defol. Hepiniz defolun siz şerefsiz. Ya da görev için almıştım sizi de. Amerikalı götler. Ya da işime yaramaz. Yürüyün gidin. Tamam arkadaşlar şimdi. Bunun ana vatanı neydi? SGK tamam burada kalabilir. Sen de dunsun yani. Orada ne işin var? Mal. Mal karı. Arkadaşlar bu kiralıkları koymuyorum şu an. Bu kiralıklara gerek yok. Şu Almiron'u koy. Şöyle şu Kroos'u kullanmaya kıyamıyorum yani. Çok güzel. Onu kullanmaya kıyamıyorum yani. O kadar seviyorum ki. Çünkü 20 maç sonra gider. Onu kullanmaya kıyamıyorum. Bu bronzaya kıyıyorum. Benim yedekte bu malın kopyası var ya. Yürü git siktir. Küfür ettiriyor bana. Arkadaşlar size muhteşem ama muhteşem kadromu gösteriyorum. Gerçekten muhteşem. Hayatınızda kadar muhteşem bir kadro göremezsiniz. Hayatınızda böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. Gerçekten yok. Yani göremezsiniz. Ya şu malı koyalım da bitsin yani. 14 maç kalmış zaten. Koy da bitsin. Aha bak bu adamın gelmesi iyi ama Vinicius. Vinicius. Ben Vinicius'u koyacağım. Bunu bırakamam. Benim bebeğim.
Bu ne? Volker Peter. Ben Rize'yi koyayım da bitsin gitsin. 3 tane kalmıştı. Gel abiciğim. Bak Emiliano Martinez reis. Reisim benim reisim. Sen beni taşıyorsun hep. Şu yedekler kalsın. Evet arkadaşlar. Kısacası kadro böyle. Güzel bir kadrom var. Gerçekten. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için en az 50 like istiyorum. Çünkü böyle paketleri biriktirmek hiç basit değil. Beni izlediğiniz için çok teşekkür. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.